Ankara'nın prestijli Çankaya semtindeki görkemli villada sabahın ilk ışıkları büyük pencerelere vururken Mehmet Bey'in ikiz çocukları Elif ve Emir her zamanki gibi sessizce kahvaltı masasına oturuyorlardı. on yaşındaki ikizler doğuştan kör oldukları söylenen çocuklardı ve babalarının serveti sayesinde hayatlarındaki her ihtiyaçları karşılanıyor, özel öğretmenler ve bakıcılar tarafından sürekli gözetim altında tutuluyorlardı. Mehmet Bey, Türkiye'nin en zengin inşaat müteahhitlerinden biriydi. İstanbul'dan Ankara'ya, İzmir'den Antalya'ya kadar sayısız projesi olan bu güçlü adam, çocuklarının durumu konusunda son derece hassastı. Hiç kimse onların yanında yüksek sesle konuşamaz, ani hareketler yapamaz, hatta bazen nefes alırken bile dikkatli olmak zorundaydı. Çünkü Mehmet Bey, çocuklarının kör olduklarını ve bu nedenle diğer duyularının son derece gelişmiş olduğunu söylerdi. Villanın büyük bahçesinde her sabah aynı rutinin tekrarlanması dikkat çekiciydi. İkizler, bakıcıları Hatice Hanım eşliğinde yavaş adımlarla yürüyor, ellerini öne uzatarak sanki engellerden kaçınmaya çalışıyorlardı. Mehmet Bey bu sahneleri izlerken gözlerinden yaşlar süzülür, çocuklarının bu durumda olmalarından dolayı kendini suçlardı. Fakat o gün villaya yeni bir motorist gelecekti. Önceki motorist Ali amca emekli olmuş, yerine Konya'dan gelen genç bir adam olan Yusuf işe başlayacaktı. yirmi sekiz yaşındaki Yusuf, askerlik dönüşü iş arayan, sade ve dürüst bir gençti. Babasının küçük bir çiftliği olmasına rağmen kendisi büyük şehirde çalışmayı tercih etmiş, Ankara'ya gelirken de sadece birkaç parça eşyası ve temiz bir kalbi vardı. Mehmet Bey, Yusuf'u işe alırken çok sıkı uyarılarda bulunmuştu. Çocuklarım kör. Bu nedenle onların yanında çok dikkatli olacaksın. Ani hareketler yapmayacaksın. Yüksek sesle konuşmayacaksın. Onları korumak senin de sorumluluğun olacak. Bu evde sessizlik ve düzen çok önemli. Yusuf bu talimatları dinlerken içinde garip bir his belirmişti. Çocukların kör olması elbette üzücü bir durumdu. Ancak Mehmet Bey'in bu konudaki aşırı hassasiyeti ona biraz abartılı gelmişti. Yine de işine yeni başladığı için sessizce başını sallamış ve tüm kurallara uyacağına söz vermişti. İlk günü Yusuf çocukları okula götürme görevini üstlenmişti. Elif ve Emir özel eğitim veren bir kuruma gidiyorlardı. Arabanın arka koltuğuna otururken ikizler birbirlerine alçak sesle konuşuyorlar, bazen gülüyorlardı. Yusuf dikiz aynasından onları izlerken çocukların davranışlarında garip bir şey fark etmeye başlamıştı.
Elif camdan dışarı bakarken adeta manzarayı seyrediyor gibiydi. Emir ise cebinden çıkardığı küçük bir oyuncak arabayı detaylı bir şekilde inceliyor, parçalarını tek tek kontrol ediyordu. Bu davranışlar kör bir çocuğun yapacağı hareketler gibi görünmüyordu Yusuf'a. Ancak belki de onların diğer duyuları gerçekten çok gelişmişti ve bu sayede çevrelerini bu kadar iyi algılayabiliyorlardı. Okula vardıklarında Yusuf çocuklara yardım etmek için arabadan inmişti. Ancak Elif ve Emir hiç yardıma ihtiyaç duymadan doğruca okulun kapısına yöneldiler. Adımları kararlı ve güvenliydi. Sanki yolu ezberlemişler gibiydi. Yusuf bunu çocukların bu yola alışkın olmalarına yordu. Ancak yine de içinde garip bir his artıyordu. Öğlen çocukları almaya gittiğinde okuldan çıkan Elif ve Emir'in öğretmenleriyle vedalaşma şekilleri de Yusuf'un dikkatini çekmişti. Çocuklar öğretmenlerinin tam olarak nerede olduklarını biliyorlar ve doğrudan onlara bakarak konuşuyorlardı. Bu durum, kör insanların genellikle sesle yön buldukları gerçeğiyle çelişiyordu. Eve dönerken Yusuf biraz daha dikkatli gözlem yapmaya karar verdi. Elif camdan dışarı bakarken adeta manzarayı seyrediyor gibiydi. Emir ise cebinden çıkardığı küçük bir oyuncak arabayı detaylı bir şekilde inceliyor, parçalarını tek tek kontrol ediyordu. Bu davranışlar, kör bir çocuğun yapacağı davranışlar gibi görünmüyordu Yusuf'a. Ancak belki de onların diğer duyuları gerçekten çok gelişmişti ve bu sayede çevrelerini bu kadar iyi algılayabiliyorlardı. Eve vardıklarında Mehmet Bey kapıda onları bekliyordu. Çocuklarını görür görmez kocaman bir gülümseme belirdi yüzünde. Elif ve Emir babaları için koşmaya başladılar ama tam o anda sanki bir şey hatırlamış gibi duraksadılar ve yavaş adımlarla ellerini öne uzatarak ona doğru ilerlemeye başladılar. "Baba, bugün okulda çok güzel şeyler öğrendik," dedi Elif, Mehmet Bey'in kollarına atılırken. "Öğretmenimiz bize müzik dersi verdi, yeni bir şarkı öğrendik," diye ekledi Emir. Mehmet Bey çocuklarını kucaklarken gözleri doldu. "Siz benim en değerli hazinelerimsiniz. Her gün size daha iyi bir yaşam sunabilmek için çalışıyorum." Yusuf bu sahneyi izlerken ailede gözlemlediği gariplikleri düşünmeye devam ediyordu. Çocukların davranışlarında tutarsızlıklar vardı ama belki de kendisi çok fazla detaya takılıyordu. Sonuçta daha yeni tanımıştı onları. Akşam yemeğinde Yusuf mutfakta yemek yerken villanın büyük yemek odasından gelen sesleri duyabiliyordu. Mehmet Bey çocuklarıyla akşam yemeği yerken sürekli onlara rehberlik ediyor, neyin nerede olduğunu tarif ediyordu. Elif, çatalın sağında, tabağının yanında. Emir, su bardağın tam önünde, dikkatli ol. Bu sahneler sevgi dolu bir babanın engelli çocuklarına yardım etmeye çalışmasını gösteriyordu. Ancak Yusuf, gün boyunca gözlemlediği detaylardan dolayı kafası karışmıştı.
Gece geç saatlerde Yusuf villanın garsonyer kısmındaki odasında uzanmış, günü düşünüyordu. Pencereden villanın bahçesi görünüyordu ve o sırada çok şaşırtıcı bir şey gördü. Elif ve Emir bahçede oynuyorlardı ama bu sefer hiç de kör çocuklar gibi davranmıyorlardı. İkizler koşuyor, saklambaç oynuyor ve birbirlerini tam olarak görebiliyorlarmış gibi davranıyorlardı. Elif bir çiçeği koparıp kokluyor, Emir ise bahçedeki kediye uzaktan el sallıyordu. Bu manzara karşısında Yusuf'un nefesi kesildi. Ertesi sabah Yusuf geceyi hiç uyuyamamıştı. Gördükleri kafasında dönüp duruyordu. İkiz çocukların gece bahçede sergiledikleri davranışlar, kör olduklarına dair tüm inancını sarsmıştı. Ama belki de gözleri aldanmıştı, belki de çocukların görme özürlü olsalar bile az da olsa görebiliyorlardı. Sabah kahvaltısında Yusuf çocukları daha dikkatli gözlemlemeye karar verdi. Elif ve Emir masada otururken Mehmet Bey her zamanki gibi onlara rehberlik ediyordu. Elif, reçel kavanozunun yanında tereyağı var. Emir, su bardağın tam önünde, dikkatli ol. Ancak Yusuf fark etti ki çocuklar babaları konuşmadan önce zaten bu eşyaların yerini biliyorlardı. Elif'in eli reçel kavanozuna uzanırken hiç tereddüt etmemişti. Emir de su bardağını tam olarak nerede bulacağını biliyordu. "Baba, bugün okula gidecek miyiz?" diye sordu Elif. "Elbette canım, Yusuf abi sizi götürecek ama önce ilaçlarınızı alın." Mehmet Bey çocuklarına günlük olarak verdikleri ilaçları getirdi. Bunlar göz hastalığı için özel vitaminlerdi. Yusuf bu ilaçların ne olduğunu merak ediyordu ama soramıyordu. Okula giderken Yusuf çocuklara bazı sorular sormaya karar verdi. Elif, Emir, okulda en sevdiğiniz ders hangisi? Beden eğitimi, diye hemen cevap verdi Emir. Koşmayı ve futbol oynamayı çok seviyorum. Yusuf şaşırdı. Kör bir çocuk nasıl futbol oynar diye düşündü ama sesli bir soru sormaya cesaret edemedi. Ben de resim dersini seviyorum. Öğretmenimiz renkleri çok güzel anlatıyor. Benim en sevdiğim renk mavi. Bu cevaplar Yusuf'u daha da şüpheye düşürdü. Çocuklar renkler hakkında çok rahat konuşuyorlardı. Sanki onları görüyorlarmış gibi. Okula vardıklarında Yusuf içeride ne olup bittiğini görmek için biraz beklemeye karar verdi. Okulun bahçesinden camlardan içeride olan biteni izleyebiliyordu. Gördüğü manzara karşısında nefesi kesildi. Elif ve Emir diğer çocuklarla birlikte normal bir şekilde koşuyor, oynuyor ve hiç de kör çocuklar gibi davranmıyorlardı. Öğretmenleri onlara özel bir muamele yapmıyordu. Onları diğer çocuklardan farksız görüyordu. Hatta Emir futbol oynarken topu başarılı bir şekilde kaleye gol atıyordu. Yusuf artık emin olmaya başlamıştı. Bu çocuklar kör değildi. Ama neden böyle bir oyun sergiliyorlardı? Ve Mehmet Bey bunu biliyor muydu? Öğleden sonra çocukları almaya gittiğinde onların öğretmeniyle konuşma fırsatı buldu.
Merhaba, ben çocukların yeni şoförüyüm. Elif ve Emir çok başarılı çocuklarmış. Öğretmen gülümsedi. Evet, çok zeki çocuklar. Özellikle görsel sanatlarda ve sporda çok başarılılar. Gözleri çok sağlıklı. Hiçbir problemleri yok. Bu sözler Yusuf için son darbeyi vurdu. Öğretmen açıkça çocukların gözlerinin sağlıklı olduğunu söylemişti. Artık hiç şüphesi kalmamıştı. Eve dönerken Yusuf çocuklarla konuşmaya karar verdi. Elif, Emir, sizinle konuşmak istiyorum. Beni duyabiliyor musunuz? Evet Yusuf abi, dedi Elif sessizce. Ben sizinle arkadaş olmak istiyorum. Ama arkadaşlar birbirlerine karşı dürüst olmalı. Sizce de öyle değil mi? İkizler birbirlerine baktılar. Yusuf bu bakışmayı dikiz aynasından gördü ve artık emin oldu. Yusuf abi, sen çok iyi bir insansın. Ama babamız bize başka türlü davranmamamızı söyledi. Elif kardeşini susturmaya çalıştı. Emir, konuşma.
Neden diye sordu Yusuf nazikçe. Bana güvenebilirsiniz. Size zarar vermek istemiyorum, sadece anlamak istiyorum. Elif uzun bir süre sessiz kaldı. Sonra derin bir nefes aldı. Yusuf abi, biz aslında görebiliyoruz ama babamız bizim kör olmamızı istiyor. Bu itiraf karşısında Yusuf'un kalbi hızla çarpmaya başladı. Neden böyle bir şey istiyor? Bilmiyoruz tam olarak, dedi Emir. Ama her gün ilaç içiyoruz ve babamız sürekli kimse sizin görebildiğinizi anlamasın diyor. Yusuf artık durumun ciddiyetini kavramıştı. Mehmet Bey çocuklarını kör gibi davranmaya zorluyordu. Ama bunun sebebi neydi? Eve vardıklarında Mehmet Bey her zamanki gibi onları karşıladı. Ancak bu sefer Yusuf onu farklı gözlerle görüyordu. Bu adam çocuklarına neden böyle bir şey yapıyordu? Akşam yemeğinden sonra Yusuf odasında internette araştırma yapmaya başladı. Mehmet Bey'in geçmişi hakkında bilgi toplamaya çalışıyordu. Bulduğu bilgiler şaşırtıcıydı. Mehmet Bey'in karısı, ikizler daha çok küçükken bir trafik kazasında ölmüştü. Bu kazadan sonra Mehmet Bey çok büyük bir depresyon geçirmişti. Ayrıca bu dönemde şirketinin mali durumu da çok kötüleşmişti. Ancak son yıllarda Mehmet Bey'in işleri çok iyileşmişti. Özellikle devlet projelerine ortak olmuş, büyük ihaleler almıştı ve bu projelerin çoğu engelli çocuk babası kimliği sayesinde aldığı özel destek ve kolaylıklarla gerçekleşmişti. Yusuf artık resmin tamamını görmeye başlıyordu. Mehmet Bey çocuklarını kör gibi göstererek devletten ve toplumdan özel muamele görüyor, bu sayede iş hayatında avantaj sağlıyordu. Engelli çocuk babasının toplumsal statüsünü kullanarak kariyerini ilerletiyordu.
Bu gerçeği öğrenmek Yusuf'u derinden sarstı. İki masum çocuğun babaları tarafından bu şekilde manipüle edilmesi kabul edilemezdi. Yusuf öğrendiği gerçek karşısında uyuyamıyordu. Çocukların durumu kafasını meşgul ediyordu. Mehmet Bey'in yaptığı sadece dolandırıcılık değil, aynı zamanda çocuk istismarıydı. İki masum çocuğun gelecekleri tehlikedeydi. Ertesi gün Yusuf, çocuklarla daha açık konuşma kararı aldı. Öğleden sonra onları okuldan alırken parkta biraz oyun oynamak için durdu. Elif, Emir, sizinle konuşmamız gerekiyor dedi ciddiyetle. Çocuklar çevrede kimsenin olmadığından emin olduktan sonra rahatladılar. Yusuf abi, sen bizi ele verecek misin diye sordu Elif korkuyla. Hayır canım, sizi korumaya çalışacağım. Ama bu durumun ne kadar yanlış olduğunu anlıyor musunuz? Emir'in gözleri doldu. Biz de istemiyoruz böyle yaşamayı. Arkadaşlarımızla normal oynayamıyoruz, spor yapamıyoruz, sürekli rol yapmak zorunda kalıyoruz. Babamız bize sürekli bu bizim sırrımız, kimseye söylemeyeceksiniz diyor, diye ekledi Elif. Ama artık çok yorulduk. Yusuf çocukların psikolojik durumunun ne kadar kötü olduğunu görüyordu. İki çocuk sürekli bir rol yapmak zorunda kaldıkları için kimliklerini kaybetmeye başlamışlardı. Size söz veriyorum. Bu durumu çözeceğim. Ama bunun için bana güvenmeniz ve sabretmeniz gerekiyor. Çocuklar umutla ona baktılar. Belki de hayatlarında ilk defa onlara gerçekten yardım edecek birini bulmuşlardı. Yusuf durumu nasıl çözeceğini düşünmeye başladı. Direkt polise gitmek mümkündü ama bu durumda çocuklar zarar görebilirdi. Mehmet Bey'in çok güçlü bağlantıları vardı ve bu durum işleri karmaşıklaştırabilirdi. O akşam Yusuf, Mehmet Bey'i daha yakından gözlemlemeye karar verdi. Adam evde çocuklarıyla geçirdiği zamanlarda nasıl davranıyordu? Yemek zamanı Yusuf mutfaktan sesleri duyabiliyordu. Elif, yarın önemli misafirler gelecek. Sen ve Emir çok iyi davranacaksınız. Unutmayın, siz benim kör çocuklarımsınız. Ama baba, artık yorulduk bu oyundan diye mırıldandı Emir. Mehmet Bey sesini sertleştirdi. Bu oyun değil, bu bizim hayatımız. Ben sizin için çok çalışıyorum. Bu şirket sayesinde iyi bir yaşamınız var. Bu durumu sürdürmek zorundayız. Peki baba, ama ne zaman bitecek? Diye sordu Elif. Biraz daha sabır. Büyük projemi tamamladığımda her şey düzelecek. Ama şimdi herkes bizim durumumuzu bilmeli. Bu konuşma Yusuf'a durumun ne kadar planlı olduğunu gösterdi. Mehmet Bey çocuklarını bilinçli olarak kullanıyordu.
Ertesi gün Yusuf, araştırmasını derinleştirmeye karar verdi. Mehmet Bey'in şirketinin mali durumunu ve aldığı devlet projelerini incelemeye başladı. Bulduğu bilgiler dehşet vericiydi. Son üç yılda Mehmet Bey, engelli çocuğu olan işveren statüsü sayesinde milyonlarca lira değerinde vergi indirimi almıştı. Ayrıca devlet tarafından engelliler için ayrılan özel projelere ortak olmuş, bu sayede şirketini büyütmüştü. Çocukların sahte kör olma durumu sadece duygusal bir manipülasyon değil, aynı zamanda büyük çaplı bir ekonomik dolandırıcılıktı. Yusuf durumu yetkililere bildirmeye karar verdi. Ancak çocukların güvenliğini de düşünmek zorundaydı. Onları koruyacak bir plan yapması gerekiyordu. O sırada beklenmedik bir olay gelişti. Mehmet Bey'in bahşettiği önemli misafirler eve gelmişti. Bunlar büyük bir devlet projesinin yöneticileri ve Mehmet Bey'le işbirliği yapmayı planlıyorlardı. Yusuf bu toplantıyı dinleme fırsatı buldu. Misafirler çocukları görmek istediklerinde Elif ve Emir sahneye çıktı. İki çocuk mükemmel bir oyunculuk sergiliyordu. Ellerini öne uzatarak yavaşça yürüyor, sanki gerçekten göremiyormuş gibi davranıyorlardı. "Merhaba amcalar," dedi Elif. "Babam sizden bahsetmişti. Biz çok mutluyuz. Babamız bize çok iyi bakıyor." Misafirler çok etkilenmiş görünüyorlardı. Ne kadar akıllı çocuklar. Mehmet Bey, siz gerçekten örnek bir babasınız. Bu sahneyi izleyen Yusuf'un içi yanıyordu. İki masum çocuk babaları tarafından kurnazca planlanmış bir oyunun parçası haline getirilmişti. Misafirler gittikten sonra Mehmet Bey çocuklarını tebrik etti. Çok iyi oynadınız. Bu proje sayesinde çok büyük paralar kazanacağız. Sizin için en iyi okullarda okuyabileceksiniz. Ancak çocukların yüzlerinde mutluluk yoktu. Onlar sadece babalarını memnun etmek için bu oyunu oynuyorlardı. Yusuf artık daha fazla bekleyemezdi. Çocukların psikolojik durumu her geçen gün daha da kötüleşiyordu. Bu durumu durduracak adımları atmaya karar verdi. Yusuf planını uygulamaya koymaya karar vermişti. Ancak çocukların güvenliğini tehlikeye atmamak için çok dikkatli olması gerekiyordu. İlk olarak güvenilir bir avukat bulması ve sonrasında konuyu yetkili makamlara bildirmesi gerekiyordu. Ertesi sabah çocuklara son kez konuşmak istediğini söyledi. Okula giderken güvenli bir yerde durdu. Elif, Emir, sizinle son kez konuşacağım. Bu durum artık bitecek. Ama sizden bir son istek var. Bu akşam babanızla konuşurken ona gerçeği söylemeye hazır mısınız?
Çocuklar birbirlerine baktılar. Korkuyorlardı ama artık bu yalanın devam etmesinden de yorulmuşlardı. Yusuf abi, baba çok kızacak, dedi Elif endişeyle. Belki kızacak ama doğruyu söylemek her zaman daha iyidir. Size söz veriyorum, yanınızda olacağım. Emir derin bir nefes aldı. Tamam Yusuf abi, artık bu oyunu oynayamayız. Biz gerçekten mutlu olmak istiyoruz. O gün Yusuf, çocukları okuldan alırken onların son kez normal çocuklar gibi davranmalarına izin verdi. Parkta oynadılar, güldüler ve özgür hissettiler. Bu belki de uzun zamandır yaşadıkları en güzel andı. Akşam eve döndüklerinde Mehmet Bey her zamanki gibi onları karşıladı. Ancak bu sefer Yusuf onlarla birlikteydi. Mehmet Bey, sizinle konuşmam gereken önemli bir konu var, dedi kararlılıkla. Mehmet Bey şaşırmıştı. Ne konusu Yusuf, bir sorun mu var? Evet, çok büyük bir sorun var. Ve bu sorun çocuklarınızla ilgili. Mehmet Bey'in yüz ifadesi değişti. Ne demek istiyorsun? Sen, çocuklarınız kör değil ve siz bunu çok iyi biliyorsunuz. Bu sözler karşısında Mehmet Bey'in rengi attı. Ne diyorsun sen? Sen kimsin de benim çocuklarım hakkında böyle şeyler söyleyebilirsin? Ben sizin çocuklarınızı koruyan birisiyim, dedi kararlılıkla. Ve onları bu yalanın içinde yaşamaya zorlamanızın ne kadar yanlış olduğunu gören biriyim. Mehmet Bey öfkeyle ayağa kalktı. Sen kimsin be? Benim evimde benim çocuklarım hakkında nasıl böyle konuşabilirsin? O sırada Elif öne çıktı. Baba, Yusuf abi doğru söylüyor. Biz artık bu oyunu oynamak istemiyoruz. Emir de kardeşine katıldı. Evet baba, biz görebiliyoruz ve artık kimse sanmasın ki körmüşüz. Mehmet Bey şok olmuştu. Çocuklarının ona karşı çıkması hiç aklına gelmemişti. Siz ne yaptığınızı bilmiyorsunuz. Bu durumu sürdürmek zorundayız. Bizim yaşam şartlarımız, benim işlerim, her şey buna bağlı.
Hayır baba, dedi Elif cesaretle. Sen bizi kullanıyorsun. Biz senin parasın için araç değiliz. Biz çocuğuz ve mutlu olmak istiyoruz. Mehmet Bey çaresizlik içindeydi. Yıllarca sürdürdüğü planı çöküyordu. Yusuf, sen benim hayatımı mahvettin, diye bağırdı Mehmet Bey. Bu durumu kimse bilmeyecekti. Sen her şeyi bozdun. Hayır Mehmet Bey, dedi Yusuf sakin bir sesle. Siz kendi hayatınızı mahvettiniz, çocuklarınızı kullanarak. Mehmet Bey oturdu ve başını ellerinin arasına aldı.
Sen anlamıyorsun. Karım öldükten sonra her şey çok zor oldu. Şirketim batacaktı, borçlarım vardı. Bu plan sayesinde ayakta kaldım. Ama hangi bedelle? Diye sordu Yusuf. İki çocuğunuzun ruh sağlığını feda ederek mi? Elif babasına yaklaştı. Baba, biz seni seviyoruz ama artık doğruyu söylememiz lazım. Biz normal çocuklar gibi yaşamak istiyoruz. Emir de ağlamaya başlamıştı. Baba, arkadaşlarımızla futbol oynayabilir miyim artık lütfen? Mehmet Bey çocuklarının gözlerindeki acıyı gördü. Yıllardır onları bu yalanın içinde yaşamaya zorlamış, onların çocukluklarını ellerinden almıştı. Ben, ben sadece sizin iyiliğinizi istemiştim, dedi kırık bir sesle. Hayır baba, dedi Elif. Sen kendi iyiliğini istemiştin. Bizim iyiliğimiz mutlu olmaktı. Yusuf araya girdi. Mehmet Bey, henüz çok geç değil. Doğruyu söylerseniz belki her şey düzelebilir. Mehmet Bey uzun süre sessiz kaldı. Sonra başını kaldırıp çocuklarına baktı. Sizden özür dilerim, dedi gözyaşlarıyla. Çok yanlış yaptım. Sizi koruduğumu sanıyordum ama aslında size zarar veriyordum. Elif ve Emir babalarına sarıldılar. Artık doğruyu söyleyecek misin baba? Mehmet Bey başını salladı. Evet, her şeyi itiraf edeceğim. Bunun sonuçları ne olursa olsun. Ertesi gün Mehmet Bey bütün gerçekleri yetkililere açıkladı. Aldığı yasa dışı destekleri geri verdi, çocuklarının gerçek durumunu itiraf etti. Bu süreçte çok büyük mali kayıplar yaşadı. Ama çocuklarının mutluluğunun bunun yanında önemsiz kaldığını anlamıştı. Elif ve Emir artık normal çocuklar gibi yaşıyorlardı. Okulda arkadaşlarıyla oyun oynuyor, spor yapıyor ve en önemlisi gerçek kimliklerini yaşıyorlardı. Yusuf bu süreçte ailenin yanında kalmaya devam etti. Mehmet Bey ona çok minnettardı. Çünkü o olmasaydı çocukları daha büyük psikolojik hasarlar yaşayabilirdi. Aylar sonra Mehmet Bey küçük ama dürüst bir işletme kurdu. Artık çok zengin değildi ama çocuklarıyla kurduğu ilişki çok daha samimiydi. Elif ve Emir babalarıyla gerçek bir bağ kurabilmişlerdi. Bir akşam aile bahçede oturmuş sohbet ediyordu. Elif babasına sordu. Baba, pişman mısın eskiden yaptıklarından? Mehmet Bey düşünceli bir şekilde cevapladı. Çok pişmanım kızım. Ama bir şey için mutluyum. Sizin gerçek mutluluğunuzu keşfettiğim için. Emir de ekledi. Baba, artık hiç yalan söylemeyeceğiz değil mi? Asla oğlum. Bundan sonra her zaman dürüst olacağız. Yusuf bu sahneyi izlerken doğru kararı verdiğini biliyordu. Bazen en zor olan şey sevdiklerimize gerçeği söylemekti. Ama bu gerçek her zaman onları özgürleştirirdi.
O gece Yusuf odasında düşünürken şu sonuca vardı. Para ve statü önemliydi belki ama hiçbir şey bir çocuğun masum gülümsemesi ve özgür ruhu kadar değerli değildi. Mehmet Bey bunu anlamakta geç kalmıştı ama en azından artık gerçek bir baba olabilmişti. Elif ve Emir artık geleceğe umutla bakıyorlardı. Onlar için en güzel hediye kendileri olabilme özgürlüğüydü ve bu özgürlük hiçbir parayla satın alınamayacak kadar değerliydi. Hikaye bize şunu öğretiyordu. Bazen en büyük yalanlar sevgi adına söylenenlerdir. Ama gerçek sevgi, sevdiğimiz insanları oldukları gibi kabul etmek ve onların mutluluğunu her şeyin üstünde tutmaktır. Mehmet Bey geç de olsa bunu öğrenmiş, çocuklarına gerçek bir baba olmanın ne demek olduğunu kavramıştı. Ve Yusuf, o sadece işini yapan bir şoför değildi. O, iki çocuğun hayatını kurtaran, gerçeği söylemeye cesaret eden, doğruyu yanlıştan ayıran, sıradan ama aslında olağanüstü bir insandı. Çünkü bazen hayatımızdaki en büyük kahramanlar beklenmedik yerlerden çıkar ve sessizce dünyamızı değiştirir. Bu hikayeden çıkarılması gereken en önemli ders şuydu.